Ha, ışığı yaktık bakalım. Elif ne saklanıyorsun? Gideceksin kızım, seni özleriz biz sonra.
He, Ben gelirim merak etme.
Ha. Sen gelene kadar biz ölürüz.
Ah,
Dombili Baykuş. Nasılsın? Ne zaman gidiyorsun?
Allah sağlık versin.
Bir hafta sonra.
Herkes gidelim. Herkes elini sağ.
He?
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra eşyaları yükleyeceğiz, göndereceğiz. İbo sen de mi gideceksin Adil Celal'la?
Bakalım.
Allah siz gidin. Açık, açık havamızı dinleyelim ya, gidin.
Ha, on on beş gün sonra galiba
Pazartesi
He?
gidelim.
Pazartesi çıkmayacağım.
Sen söyledin mi işten çıkacaksın?
Nerede?
Ne katı versin alıyorsun.
Şey yemek istemişler.
Ben yedim onu ya.
Bunlar yedi, sen diye.
Onlar kızıyor.
Ondan iştah yoktur, fazla yemez o.
Anne ye gari.
Ye gari ye.
Şey yemek.
Bak şöyle manzaramız süper. Adli tıp açıldı mı da burası?
Açılmadı.
Daha açılmadı mı?
Burada elektrik sorunu var işte, açılmıyor nedense.
Bina yapmışlar ama daha demek ki açılmamış. İnşallah en yakın zamanda açılır.
Oradan hortumdan hortumdan şey ediver.
Ne yapacaksın hayırdır?
Elimi yıkayacağım.
Oğlum kalk git.
Hortum oraya ileri tutuver.
Oğlum git şehir yıksana lan, bura ne yapayım?
Lan yürü git, bizi ıslat. Beni
Vallahi ıslatacak bizi ya.
Dur lan.
La açarsın açarsın tepeme ya.
Serinlersin işte.
Oğlum yürü git lan.
Banyo ekilisi orada.
Ya aferin lan bu.
Oo, işçi la bu. Güneş enerjisine bakıyorum.
Uşak yanıyor.
Isınmıştır o orada.
Hortum ısınmıştır da hortum boşaldı mı düzeli?
Ulan bura yanmıyordu lan. Gördü.
Yeni yanıyor.
Ne lan ıslanmaktan bu kadar mı korkuyorsun?
Doğru oğlum ya.
<laughs> O bir kez
Hemen öyle derdik bak.
Allah'ım yarabbim. Islatırım vallahi.
Çocuk gibi. Hadi Celal büyümemiş çocuk.
Oy, oy, oy.
Geliyor mu?
Köye ne zaman gideceksin köye?
Köye ne zaman gideceksin diye. Köye köye gideceksin mi diye soruyor.
Köye
Köye köye. Dağa.
Aa, girmeyeceğim ya.
Gitmeyecek galiba.
Bu arada daha rahat boş ver sen burada be.
Burası güzel.
Heh. Sen bu burada burada dur biraz.
Aa, biraz.
Gelip gitmesi zor, gelip gitmesi.
Hemen kaybolur.
He?
Burası sıcak devam ederse ben kaybolur giderim diyor.
Yani o ben,
Sevmiyor.
Kapıyı, kapıyı kilitlediler.
ben gibi.
Nereye gideceksin?
Benim gittim ya ben gidiyorum.
Anahtar elimizde.
Dedim Seviniriz. Kafayı koca ne der değil mi?
Sıcak. Sıcak berbat ya.
E ben sen hastanede yat bir hafta daha dedim. Oraya serini de.
Hastanede mi?
Ha, buz gibiydi ne güzel.
Ben çıra işi de açardık.
Ha.
Buz gibi olurdu.
Tabii.
Bizim oraya gelse hiç durmaz. O bizim oraya çok sıcak.
Mümkün değil. Bizim oralarda, sizin orada.
Bizim oraya çok sıcak. Buraya esiyor bak ne güzel burası.
Hı.
Serin.
Buraya bile bir sıcakta kaçıyor hemen.
Şimdi şey yaptı da
Tuvalet, banyosu hepsi içinde.
Hastaneler güzel gari hem de.
Nasıl?
Hastaneler güzel diyorum. Reis hepsini güzel yaptı.
Öyle.
En güzel hizmeti zaten hastaneler. Bu ben hangi parti tutuyordu be?
Ama.
M H P'li mi?
C H P'ler alır.
Evet.
C H P'li mi?
Belli cevap vermedi zaten hiç.
Bülent Ecevit mi?
Diyor ki.
Ha?
Bülent Ecevit mi?
Anlamadım ki.
Ecevit, Ecevit.
Ha.
Garon.
Karolan iyiydi canım.
Kara Ecevit. Onun bir şey yok be, gitti de öyle. Bir şey yokmuş onun.
Yok ya. Fakir o.
Kapımız.
Bak, bu siyasi görüşünü bilmiyoruz.
Adam hiç kendini çalışmamış ya.
Ben bir nereden biliyorum?
Kim?
Ya.
Ben bilmiyorsa her şeyini biliyoruz biz.
Ama önce bir düşündük hangi görüşte.
Menderes, Menderes.
Değil mi?
Ben tabii, ben mi hocam?
Ne diyorsun onun kavgasına mı diyorsun partiye?
Abraham Menderes.
He?
Ha? Bu değil. Ha?
Sen ne diyorsun oğlum?
Evvel Gırat vardı da bir de değil mi?
Bir şey demedim.
Ha?
Adam partisi.
Gırat vardı da.
Adam tutuyor gibi
Allah kayboldu gari.
Ya kayboldular gittiler.
Onlar öldü gar, onlar gitti.
Evet, evet, ben gidiyorum.
Şimdi C H P var, AK Parti var.
Taksi ama var yarı yolda.
Kim var dedi o?
Ne var taksi ama.
Hı.
Taksi yoldan gidiyor.
Taksi.
Sana çiğneme.
Öyle dinlemiyorsun.
Taksi de yoldan gidiyor de.
Ne, taksiler gidiyor canım. Yol var ya önümüzde.
Taksi maksi dinlemedi. Geçti.
Evet.
Hepsi.
Ne giderdi be?
Evet.
Ulan arasını giderdi. Aşağıda.
Asla taksiye binmez giderdi de.
Başka
Yok ya.
Tabii.
Hı.
Evet.
<laughs> İbo senin sohbet de çok güzelmiş lan.
E?
<laughs>
Sen sohbet güzelmiş, devam et.
Evet.
<laughs>
Güzeli de onu tutturuyor. Güzel sohbet ettiriyor.
Ee, ikisi güzel konuş.
<laughs> İkisi güzel sohbet ediyor. Ben de şimdi anlıyorum.
Keklik, keklik vuracağız daha.
Şey, he, bunlar keklik kurmak istiyorlar, iyileştiler de.
Tavşan ellemeyeceğiz de değil mi? Keklik vuracağız.
E, güvercin vardır.
Ee,
Güvercin.
He?
Şeyde onlar vazgeçmiş.
boş ver.
E düğün vuralım gövece edelim derdin ha.
Arabaşı yapalım, arabaşı. Kartavuk da vuralım.
Evet, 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 hiç
Vazgeçtik abi, bıraktık.
Vazgeçti her şeyden.
Hiç yolunda oradan keseriz bir tane kuzu.
He işte
He.
Olacak yoksa.
tamam o kadar. Bir mangal.
O geçti bak.
Can acımayacak.
Lüzum yok hiç.
Vallahi acıktım ha.
Çok üzülüyorum.
<laughs> Yemek yemedik de.
Dayı. Mustafa dayı et dedim ben acıkıyorum ben.
Ay.
Evet, herkese.
Et dedim dayanamıyorum.
Gıdıklanıyorum ben orada.
Çıkar onu dolduruştan. <laughs> Bela.
Bu et hastası bu. Et, et dedin bunu bayılıyor bu.
Bak gibi. E, babam da hep kebap yemek canım canım özledim.
Eti çok seviyorum ben eti.
Getirdi.
Sen de yok anlamadım.
Aynen.
Nazlı yazsın.
Kebap yemeye gidelim mi de bir.
E, et var ya et. Eti çok sever.
Yeter gelsin ha.
He.
Babam kebap değil, özel kebap yemek gerekir o gibi siz.
Bu çok yiyor.
Kuyu kebabı yiyelim. Kuyu kuyu. Oğlaktan.
Can kurtaranın arka tarafı vardı. Orada kebap yeri vardı.
Can kurtaran iyi değil.
Arkada hep oraya yemek yemek giderdi.
Biz kendimiz yiyoruz.
Bizim orada oğlaktan yapıyorlar, güzel oluyor.
Hı hı.
Yatar verdi, ben verdim bıçağı.
He.
Yatar verdi, verdim bıçağı.
Kaç tane?
Ay bile olmaz.
He. Bizdeki de olmuyor bu sefer. Ay doldurmayacak.
Hayır, her şey. Ay oğlum hep böyle kuzu.
Ya hafta kestim ay gelmiyor. yirmi günlük bu, bu kesiyor.
Sürekli kuzu keser dururdu bizim evde bekliyor.
Bir ay herkese tut, ama böyle onda yok.
Gidelim mi yok? Bizim oraya gidelim. Yaylalara, bizim yaylalara.
Dedi.
Oluk başına.
En iyisi orla.
He. Tertemiz hava dağın başı.
Yaylalara gideceğiz.
Her gün sen de gelecek misin?
Geliriz.
He.
Et geliriz.
Vallahi hep, hep beraber gidelim gari.
İki çocuk öyle, iki daha dört kişi. Bu da.
Tehlikeli, tehlikeli değil mi?
Hı?
Tehlikeli.
Yem geliyor ya. Allah evet demiş.
Tehlikeli, sen bunu tehlikeli değil. Sen ne biçim eli nece kullanır biliyor musun? Suyun içine girdi çıktı, içi şeye doldu, hiç korkmuyordu. Araba sürerken deli bir.
Çocuk var orada iki tane. Çocuk daha tehlikeli.
He, onlar tehlikeli.
Motor sürmek tehlikeli demedik ki biz.
Ne biçim araba kullanıyordu?
Ha, tehlikeli olmaz o.
O korkmaz hiçbir şey.
Uçuyor ha.
Ben korku denen bir şey yoktu. Korku denen. Acı daha zaten. Daha ne diyor? <laughs> Buraya kesilmiş daha kanadı kesip gideceğimiş.
Ha, orada.
Doktor demiş bunu da ameliyat etti gidelim diyormuş.
Onu son dedi galiba.
<laughs>
O çıkıp duran ne acaba?
He?
O ışıklar da herhalde.
Direk direk. Bahçenin direği.
Hangisi dedim ama?
Bu betonu da ya.
Adli tıbbın işlerinde herhalde.
Direğe değil, direğe.
Hı?
Cenaze şey mi?
He?
He.
Cenaze yeri mi yapmışlar ya?
Cenaze şeyim diye.
Cenaze araba var orada onun ne?
He.
Nakliyat arabasının değil yoksa?
Şu binaya değil mi oğlum sen?
O binanın içinde bak.
He, o binanın içinde jeneratörler var o tarafında.
Aa, içinde.
O büyük jeneratör öbür tarafındaki.
Uşağı oğlum yanıyor. Kaç gündür yanıyor ya.
Arkasında da okul var bunun.
Bu kadar büyük bina hayır değil.
Arkası okul bunun, sosyal bilimler. Arkası okul.
Okul mu?
Ha, okul.
Ne okul?
Sosyal bilimler, üniversitenin okul bölümü orası arka okul.
Hadi ya.
Öne eğitim.
Evet.
Bekçi böyle durdu ya.
Büyük
Ondan sonra orada.
Arkası okul, ön tarafı adli tıp binası.